Asıl gezginlik biraz da zoru görmektir. Biraz da zoru gösterelim. on dördüncü ülkem Lübnan'dan herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. From Lebanon?
Yeah, of course, I'm Lebanese. Welcome to Lebanon, guys.
Şükran. Hristiyan bir Lübnanlı'nın evinde kalıyoruz. Good morning, I don't know. Nice to meet you, Yusuf. Hazreti İsa galiba. İlk iş olarak künefe yemeye gideceğiz. Hayda. Değişik bir görüntüsü var yani, aynı Japonya'da var ya. İlk tadımı yapıyorum arkadaşlar. Her yerde bu şekilde Hristiyanlıkla alakalı motifler görebilirsiniz. Yöresel bir yemeği olduğunu biliyorum buranın. Bu güzelmiş ama gerçekten beğendim. Nereden biliyorsun abi? İstanbul'a mı geldin? Beyrut patlamasından sonra buralar hep bu şekilde hasar almış. Abi burası ne güzel yapmışlar böyle ya.
Biz Taksim'de çalışırdık.
Sen Taksim'de çalışıyordun.
Abi bize yardım et.
Abi inşallah Tayyip Baba bizi geri tekrar kapıyı açar da geri gider.
<laughs> Gerçekten de muhteşem bir görüntüsü var.
Sıkıntım vardı, ben attım.
Bu ne oğlum?
Ekşi.
Beraber çocuk ne?
<laughs> Beraber çocuk. <laughs> Merhaba.
Merhaba. İyi misin? İyiyim.
Evet arkadaşlar, Lübnan'a gidiyoruz.
Selamünaleyküm.
Evet, sıkı takipçilerim bilir. Harun benim Diyarbakır'dan ve aynı zamanda masa tenisi takım arkadaşım. Ve kendisi bir yeşilli, yeşil pasaportlu arkadaşımız. <laughs> Ve bana diyordu ki sen sürekli geziyorsun, ben artık Avrupa'dan sıkıldım yani <laughs> keyfe bak, Avrupa'dan sıkılmış adam, senle de gezmek istiyorum dedi. Ve ben de Lübnan'a bilet aldığım anda Harun'a haber ettim ve şu anda birlikte gidiyoruz. Harun'un ilk Avrupa olmayan yurt dışı seyahati olacak.
Evet, ilk.
İlk Arap ülkesi olacak ve ilk Orta Doğu ülkesi olacak aynı zamanda. Ve Harun'a gerçek gezmenin nasıl bir şey olduğunu da göstermiş olacağım. Tabii ki de Avrupa vesaire çok güzel ama asıl gezginlik biraz da zoru görmektir. Biraz da zoru gösterelim.
Abi çok heyecanlıyım, çok merak ediyorum. Lübnan, biz geliyoruz. <laughs>
<laughs> Size çok kısa Sabiha Gökçen Havalimanı'ndaki Duty Free'yi göstermek istiyorum. Böyle bir alan. Bizim ufaklık burada. Evet, koltuğuma geçtim. Koridoru kenarı vermiş Pegasus bana. Sağ olsun, canı sağ olsun yani, diyecek bir şey yok. Pegasus sen bana vermemiş olsan da boş koltuğundan yararlandım. Çok teşekkür ederim. Sağ olasın. Hadi Allah'a emanet. Şu anda gaz verildi ve havalanıyoruz. bir saat yirmi dakika sonra Lübnan'da görüşmek üzere arkadaşlar. Evet, on dördüncü ülkem Lübnan'dan herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Taksi işiyle uğraşıyorduk. Ee, uygulama falan internet çekmedi. Bir şeyler oldu cart curt. Şimdi B beş diye bir yer varmış parkta. Oraya gitmeye çalışıyoruz. Oradan taksici abi bizi alacak. Onunla birlikte gideceğiz. Problem.
Really?
Come, come.
Okay, tamam. Bismillah.
Bismillah.
So I don't understand the price. He says, uh, what was the problem?
First time. This is, yeah, this is five four two.
Okay.
That's mean uh, <laughs> six dollars.
That's mean five dollar, six dollar, yeah.
Yeah, I have to pay for parking right now four dollars.
Wallah.
Yeah, so we will become famous right now, me and you. Or you are already famous?
<laughs> No, together, together famous.
I'm not yet. I'm not yet.
<laughs> I'm also not yet.
I'm trying my best, you know?
Really? You from Lebanon?
Yeah, of course, I'm Lebanese. Welcome to Lebanon, guys.
Şükran.
Um,
Evet. Evet, konuma geldik. Yine Couchsurfing uygulamasından bir gezginin evinde kalacağız. Sağ olsun bizi ağırlayacak. Sokak da bu şekilde. Taksiyle geldik direkt. on beş dolara geldik indirimli bir fiyat yaparak. Şimdi de eve doğru gidelim bakalım. Buranın üçüncü katında. Üçüncü kata doğru çıkıyoruz. Gördün mü haç işaretini?
Adam dedi nasıl Hristiyan var?
Öyle mi dedi? Good night. Good morning, I don't know.
Jimmy, nice to meet you.
Nice to meet you, Yusuf. Evet, eve giriş yaptık. Ev bu şekilde. Çok da güzelmiş. I think it's not a, it's not a dirty house. <laughs> Ev turuna çıktık şimdi de. Is our rooms?
Yeah.
Yo, thank you. Bence gayet gayet okay yani. <laughs> Yeah, it is my best favorite cartoons maybe.
I have three sisters.
Evet, odamızı kısa bir tur olarak göstereyim size arkadaşlar. İki yatağımız var. Harun direkt zaten yatağa sokuldu. Adam bize telefon bile verdi internet kullanabilmemiz için. Ben de zaten üstlerimi değiştirdim. Ee, burada eşyalarımız falan var, anahtarımız var. Yarın da gezmeye başlayacağız. Görüşmek üzere. Lübnan seyahatimin ilk gününden herkese günaydın. Size ufak bir evi gezdirmek istiyorum. O kadar sonuçta Hristiyan bir Lübnanlı'nın evinde kalıyoruz. Bir ev gezisi de yapalım. Kendisi de bir gezgin olduğunu söylemiştim zaten. Bunlar gezi hatıralarından. Burada böyle bir takvimimiz var. Ve asıl olaya gelelim. Oturma odası. Arkadaşlar, müthiş bir oturma odası var. Burası işte televizyondur. Burada bir oyun var, adını bilmiyorum. Hazreti İsa galiba. Yine Hristiyanlıkla alakalı şeyler var. Ve şu kısma geliyorum. Adamın alkol köşesi var. Bakın. Yok. Onun yerine farklı bir şey daha yapmışlar. Bakın burası da tuvalet. Klozet var. Bu da taharet musluğu yerine geçiyormuş. Şu gördüğünüz arkadaş. Bu da ben. Magnetleri vesaire var. Muz var. Şu meyve ne gerçekten bilmiyorum. Şunu bilmiyorum yani gerçekten. Evde böyle. Küçük ama bence gayet hoş bir ev. Evet, şu anda oturduğumuz evin bulunduğu sokaktayız ve ilk iş olarak künefe yemeye gideceğiz.
Bakalım künefesi bahsedildiği kadar güzel mi? Biliyorsunuzdur belki ekmek arası bir künefeleri var Lübnan'ın. Oraya doğru gideceğiz ve size biraz etrafı göstermek istiyorum. Yani elektrik kabloları hep dışarıda bu şekilde gördüğünüz gibi. Değişik bir görüntüsü var yani, aynı Japonya'da var ya, sanki gitmişiz gibi oluyor biraz ama. Japonya'da gidersek orada da gösteririm yani. Her yerde bu şekilde Hristiyanlıkla alakalı motifler görebilirsiniz. Yani garip hissettiriyor gerçekten. Hem güzel hem garip hissettiriyor. Evet, burada da Meryem Ana heykeli ve Lübnan'ın bayrağı var büyük bir şekilde. Meydan tarzı bir yer muhtemelen burası. Çok da güzel bir yere benziyor. Şöyle göstereyim. Speak English?
خمسين.
Şüvaye şüvaye. <laughs> You have Lebanese künefe?
كنافة موجود.
Sandwich.
ايه.
Ayva?
تعال تعال.
Which one? Yeah.
Okay.
Uh, how much this, you know?
Four
Four uh, dollar or?
four دولار.
İsmi ke?
هيدا كعك.
Haydaka.
كعك.
Evet, bu şerbeti bence. Hayda. Evet, buradan da bir tane aldı. Hepsi aynı herhalde. Baksana. Is şerbet?
قطر.
Atır.
صح.
Abi baksana. Vallahi gerçekten söyledikleri kadar var mıymış göreceğiz. Zaten sabahın on biri. Şu tepsi bitmiş görüyorsunuz. Yani bunu sabahleyin yiyormuş Lübnanlılar. Kendimizi künefeyi o kadar şartladı ki. Evet, ilk açılışı Harun yapacak. Harun'um hadi dene bakalım. Of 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 of. Nasıl abi?
Abi güzel ya.
Harbi mi? Abi şu içine bak ya.
Ek- ekmeği de şekerli bu arada.
Öyle mi? Özel ekmekmiş. Normal ekmek değilmiş zaten.
Aynen. Ne yaptın?
Bir de ben tadayım. Bakalım. Nasıl abi?
Çok iyi abi.
Vallahi. Ciddi mi? O kadar beklediğimiz... Ya biz var ya o kadar kendimizi künefeye şartlamıştık ki. Hani ben zaten bu gece üç dört kere şakasız künefe yediğimi gördüm. Evet, ilk tadımı yapıyorum arkadaşlar. Ben de heyecanlıyım gerçekten. Şu bol yerinden alayım. Evet, tadı güzel. Ekmeği de şekerli bir ekmek. Ee, tost ekmeği gibimsi diyebilir miyiz ya? Bir ayrı bakayım.
Biraz daha daha şekerli.
Hmm. Aynen, şekerli susamlı bir e, ekmeği var. Şöyle de göstereyim içini. Doluluğunu vesaire. Çok gözüküyor mu bilmiyorum ama. Ya beklentim kadar değil ama sanki ya. Yani bilmiyorum. Güzel. Birkaç yerde daha deneriz. Ama öyle incredible değil. Tabii ki de kültürel bir yemek olması çok hoş bir şey. O anlamda güzel.
Ama peyniri falan çok güzel. Milliyetçilik yapmak istemiyorum ama burada baklava var. Yani zerre güzel durmuyor ya. Hani amacım kötülemek değil, samimi söylüyorum. Hani bizim memleketimize has bir tatlıdır diye de demiyorum ama hiç güzel durmuyor. Künefeyi de çok öyle beğenmedik açıkçası. Hani kültürel bir tat olduğu için ya beklentimizin bayağı altında kaldı diyebilirim. Fiyat olarak da dokuz dolar verdik ikisine. dört buçuk dolar. kırktan hesaplasan yüz altmış yüz yetmiş beş lira falan para verdik o sandviçe. Aynen.
Dünden beri yemek yemiyoruz künefe yiyeceğiz diye.
<laughs> Dünden beri, aynen dünden beri künefe yiyeceğiz diye yemek yemiyoruz. Da yaya geçidi falan hak getire. <laughs> Avrupa'ya gitmiş arkadaşımın kolundan girip onunla karşıdan karşıya geçmeye çalışıyoruz. Aşırı korkuyor bu arada. Hani ben Mısır'dan çok alışığım. Nasıl bir his Harun? Yaya geçidi yok abi.
Abi zor ya. Vallahi çok zor.
Ya evet, şunu biz zaten görmüştük. İsmini hatırlamıyorum ama ee, yöresel bir yemeği olduğunu biliyorum buranın. Sos tarzı bir şeydi ya muhtemelen. Hani biz çemen sosu falan kullanıyoruz ya.
Evet.
O tarz bir şey olması lazım.
Aynen öyle.
Bir tane aldık. Öyle ayaküstü yiyelim diye. Isıtacak şimdi.
Oturup yiyelim.
Oturup da yiyebiliriz. Harun, ilk lokmayı yine sen yedin. Abi gerçekten güzel duruyor. Tahmin ettiğimiz gibi sos herhalde, değil mi?
Bu, bu hafif ve güzel yani. Hafif ve güzel.
Ben de bakayım tadına arkadaşlar izninizle. Hmm. Bizzat bizde olan bir şey değil. Ama bizde salçalı ekmek var ya, salçalı ekmek gibi düşünebilirsin yani. Hani sos artı ekmek. Fiyat olarak da buna bir dolar ödedik. Yani kırk lira ödedik. Bu güzelmiş ama gerçekten beğendim. Şimdi de sokak muhabbet kuşu satıcısı gördük. Gelen gelsin yani. Selamünaleyküm. Downtown. Otobüse bindik. Bulduk sonunda otobüsü.
Güzel.
Evet, otobüs için de kişi başı bir dolar verdik. Hatta bir dolardan da fazla.
Evet.
bir dolar on sent falan verdik.
İstanbul'da daha ucuz.
<laughs> Aynen.
<laughs>
Ve şu anda da şehir merkezine doğru otobüse gitmeye çalışıyoruz. Burada herkes bir şeyler yiyor. Biz de bakalım. Neymiş bu? Falafel mi bu? Selamünaleyküm. Türkçe mi biliyorsun abi? <laughs> Abi bana Türk müsün dedi direkt. Nereden biliyorsun abi? İstanbul'a mı geldin? Maşallah. Abi bize iki tane regular yapabilir misin sana zahmet? İki tane. İki tane sana zahmet. Çok garip şeyler oluyor. <laughs> Evet abi şu an dürümleri hazırlıyor. Gerçekten güzel, ben güzele benziyorlar yani. Deneyeceğiz zaten birazdan. Sos abi yoğurt mu? Tahin.
Tahin. Ha.
Humus gibi mi? Sen bilirsin abi.
At abi.
Sen ne istiyorsan at.
Aynen.
<laughs> Evet, falafeli aldık. Şimdi deneyeceğiz. Harun sen denedin mi? Nasıl fiyatları?
Ya biraz ısırdım da ben yine <laughs> erken davrandım. Güzel bu arada. Ama tam ısırmadım.
Falafele iki dolar verdik tanesine. Yani seksen lira falan yapıyor. Pahalı mı? Pahalı, kesinlikle pahalı ama herkes burada. Abi afiyet olsun. Hayır. Good. <laughs> Keşke İngilizce bilseler de konuşsak. Hadi ben de bakıyorum tadına. Gerçekten çok güzel. Hoş yani. Hani zaten biz şöyle oldu buraya gelişimiz. İnsanlar baktık önünde bir sürü kişi böyle yemek yiyor. Dedim Harun bu kadar kişi yemek yiyorsa vardır bir bildiği. Öyle geldik. Evet şimdi Lübnan'da bir yaya geçidi bulduk. Karşıdan karşıya geçme testi yapacağız. Bakalım duracaklar mı? Yol veriyor. Geç, geç anlamına gelmiyor mu?
Yani evet.
Evet. Vermiyorlarmış. <laughs> Onu anladık.
Kısmen, kısmen.
Kadın böyle yapıyor. Ben de geçmeye çalışıyorum. Bu sefer diyor niye geliyorsun? Oğlum bu geç anlamına gelir. Karşımızda da deniz manzaramız. Şehitler Meydanı arkadaşlar burası. Şimdi camiye gideceğiz. Bir namazımızı kılacağız. Camiyi size göstereceğim. Evet şu an camiye girdik. Gerçekten de çok güzel bir havası var caminin. Burası Lübnan'ın en büyük camisi Muhammed El Emin Camii. iki bin sekiz yılında yapımı tamamlanmış. Öğrendiğim kadarıyla şu gördüğünüz çiniler Kütahya'da yapılmış. Halılar da Türkiye'den getirilmiş. Cami de gerçekten çok güzel. Büyük ve güzel bir cami. Zaten burası hemen şehir merkezi dediğimiz yani downtown kısmı oluyor. Mutlaka geleceğiniz yerlerden bir tanesidir. Gelirseniz de zaten buraya uğramayı unutmayın. Şehir merkezinde dolaşıyoruz. Şurada Rolex mağazası varmış. Ben hayatımda ilk defa gördüm. Daha önce görmüşsem de dikkat etmemişimdir. Bu şekilde bir etraf var. Yani manzaramız var. Evet, giriş çıkışlarında asker kontrolü olan o alana geldik. Burası da parlamentonun olduğu alanmış. Gayet sakin bir cadde var burada. Güzel bir havası var. Bunlar muhtemelen patlamadan sonra, Beyrut patlamasından sonra buralar hep bu şekilde hasar almış. Hasarlı bir şekilde duruyorlar. Ya patlamanın ne kadar büyük olduğunu zaten tahmin edebiliyorsunuzdur.
Şu anda da Sahat El Necmeh Meydanı'ndayım. Türkçesi Yıldız Meydanı olarak geçiyor. Burası bin dokuz yüz yirmilerde Fransız mandasında olan bir yerdi ve Fransa burayı biraz daha modernleştirmek ve batılılaştırmak amacıyla yapmış olduğu bir meydandı. Ve burası Yıldız Meydanı adını almasının nedeni de tepeden baktığınızda yıldız şeklinde tasarlanmış bir yermiş. Ve şu anda da halka açılmış, yayalaştırılmış birkaç yıl öncesine kadar ve özellikle de sivil savaş da-, zamanında burası kapalıymış. Şu anda da parlamento binası vesaire gibi şeylerin de içerisinde olduğu için giriş çıkışları askerlerle konulan bir bölge, bir mahalle gibi şekillendirilmiş. Gayet de güzel. Bana burası Kapalı Maraş'ı andırıyor. Kıbrıs'ta Kapalı Maraş'a gidenler bilir. Askerlerle korunan, yayaların olduğu bir yer şeklinde andırıyor. Yine de zaten her tarafta askerler var. Evet, gördüğünüz üzere zaten dükkanların çoğu kapalı. Yeni yeni açılmaya başlamışlar. Yani yeni yeni tekrardan yerleşime geçilmeye başlanmış. Ama tam geçilme sağlanırsa da gerçekten de güzel bir mimari, hoş bir yapının olduğunu rahat bir şekilde söyleyebilirim. Evet, yine aynı caddede yürüyoruz ve çok güzel mimari yapılar var. Gerçekten de yürümesi zevkli. Abi burası ne güzel yapmışlar böyle ya. Aralık ayında olduğumuz için yılbaşı süslemeleri yapılmış burada. Yukarıda da ses geliyor ama canlı müzik mi emin değilim. Bu saatte canlı müzik olmaz gibi ya. Burası da Beyrut Çarşısı olarak geçiyor. Burada birçok mağaza var yine. Görebileceğiniz üzere. Arkadaşlar bu arada yaya geçidinde yol verme falan filan yok.
Işıklar çalışmıyor, yol vermiyor.
Yol verme diye de bir şey yok. Yani yaya geçidi zaten çok nadir var da. Aman dikkat edin. Yani gerçekten üzerinize falan sürüyorlar. Garip bir trafik anlayışları var. Geçen bana yeşil yanıyordu. Karşıdan karşıya geçiyorum. Kadın ne yapıyorsun dedi. Abla yeşil dedim. Hala haklı olduğunu düşündüğü için ben de haklıdır herhalde dedim. Tamam abla özür dilerim dedim, geçtim yani. Gerek yok uğraşmaya.
Biz Taksim'de çalışırdık.
Sen Taksim'de çalışıyordun.
Abi bize yardım et. Türk yüz lira, iki yüz T L var.
Sen benden ne biliyorsun Türkçe?
Türk, Türk parası versene.
İngiliz? Vereyim Türk parasını, ne yapacaksın Türk parasını?
iki yüz lira.
beş lira veririm helalinden.
iki yüz.
Helal para ama. Helal para. Ya haram olsaydı?
Hadi.
beş tam beş lira.
yüz.
yüz veremem oğlum.
Orta. Hadi.
Ne yapacaksın Türk lirasını? İşine yaramaz ki senin burada.
Bozduracağım.
Bozduracaksın. Tamam beş lira vereyim helal para.
yüz lira.
Ama hatıra amaçlı, para amaçlı değil.
Ama hadi hadi.
Yani Pa- para amaçlı değil değil.
Nasıl yüz lira? Hadi ya.
Tamam sen bana o zaman şöyle yapalım. Sen bana yüz bin lira ver. Lübnan lirası. Ben de sana yüz T L vereyim. Hem daha pahalı.
iki yüz ver, yüz bin vereyim.
Oğlum yüz bin versen ne yapıyor? altmış lira yapıyor. yüz lira versem kırk lira zarardayım. Sen Taksim'de ne yaptın?
Hadi ya. Hadi.
Ne yapacaksın? Ne yaptın Taksim'de? Ne zaman geldin buraya?
Aa dört beş sene oluyor.
dört beş senedir oradasın.
Hadi.
Tamam sen beş lira beş lira.
Türk yüz lira.
Hatıra amaçlı ama para mı?
Bunu ver ya.
Ha?
Bunu vereyim.
Tamam beş liraya bunu ver.
iki yüz lira.
beş liraya bunu ver.
Şu.
Ne olmuş? Hediyedir ha. Ben misafirim. Ta İstanbul'dan gelmişim.
Abi bana beş lira versene.
Hatıra amaçlı saklayacak mısın?
Evet.
Hatıra ama ha.
Evet.
Tamam. Hem siz benden niye Türkçe konuşuyorsunuz?
Türkçe.
Türkçe evet, özür dilerim. <laughs> Yanlışlarımı düzeltiyor.
Hadi ver Türkiye.
He? Kulli Türkiye, kulli Türkiye.
Konuşsana Türkçe.
O bilmiyor, çok bilmiyor.
Ben ben bilmiyorum ya.
<laughs>
Ben konuştum.
<laughs> Beni Arap sanıyor herkes.
Lan oğlum.
Abi bana ver.
<laughs>
Ya yok ha.
Ya bana verir mi abi?
No no. Kırmancı hanım.
Verir mi?
Kırmancı hanım. Efendim abi?
Adın Instagram'da.
Yusuf Topal. Şaşırdım ya ben. Gördüm, adın ne senin?
Muhammed.
Muhammed'i gördüm, ben de bir şey söyledim, ben de bilerek dedim ki Türkçe biliyor musun? Dedi evet biliyorum.
Abi inşallah Tayyip Baba bizi geri tekrar kapıyı açar da geri gidelim.
<laughs> Size attılar mı abi?
İnşallah Allah sizi başımızda Sıkıntım vardı, ben attı.
Nasıl oldu? Nasıl oldu?
Bir şey vardı, dosyam vardı.
Aha, Türkiye'de mi?
He.
Mevzu neydi abi?
Normalde yaşıyordum, çalışıyordum her şey.
Anladım. Çünkü bayağı iyi biliyorlar ya.
Biz Türkmeniz zaten.
Bunlar Türkiye'de bütün büyüdüler. Bu ikisi de Türkiye'de oldu.
He. Sizin ana diliniz Türkçe o zaman.
Aynı.
Bizim zaten ana dilimiz bizim Bayırbucak.
Hı hı.
Bayırbucak Türkmeni.
Bayırbucak Türkmeniz.
Baybucak. He.
Gerçek Türkmen biziz.
Ali Koç'u tanıyor musun Ali Koç'u? A Haber.
Bilirim. Galatasaraylı olan.
A Haber, A Haber.
Yok onu bilmiyorum.
Ali Koç'u A Haber nasıl bilmiyorsun?
Futbol.
Aynen.
Tamam Galatasaraylı.
Onu biz Suriye bile gelmişti geldi. Bizi video klip çekti.
Öyle mi? He.
Biz Türkmenik, Bayırbucak.
Biri bir şey lütfen.
Allah sizi başımızdan eksik etmesin.
Evet. Allah hepimizi başımızdan eksik etmesin.
Türkler iyidir. Türkler kardeşim.
Sağ olasın abi. Sağ olasın. Abi sağ olasın.
Hadi.
Teşekkür ettim o zaman.
Bak sana göstereyim, bekle, biz teşekkür ederiz. Gel sana çay içirelim. Vallahi.
Nerede abi yeriniz? Çay. Vallahi acelemiz var biraz ya.
Şimdi ha buradan alırım sana, gel.
Sağ olasın abi. Zahmet etme.
Marketlerden alırım sana.
Zahmet etme. Zahmet etme.
Baş tersizler Allah sizi başımıza.
Eyvallah abi.
Seni götürelim deniz kenarına, çay iç yap.
Zeytuna'ya gideceğiz, bir uğrayacağız.
İşte oralar tarafı gideceksen çay iç.
Ha. Sen zahmet etme abi, biz kendimiz kendimiz.
Vallahi bir şey lazım mı?
Vallahi Allah razı olsun abi.
Allah sizi başımıza eksik etmesin.
Sağ olasın abi.
Dikkatli olun.
İnşallah tekrardan.
Türkiye selamlar.
<laughs> Eyvallah abi. Hadi görüşürüz.
Arkadaşlarımıza bütün.
Sen çok tatlısın ama biliyorsun değil mi?
Güle güle deyin. Para istemeyin, ayıp yallah.
Benim adım Yasmin'dir.
Yer bitti mi?
Yasmin adın. Ya gerçekten ama benden güzel Türkçe konuşuyorsun ya.
Evet.
Adın neydi Instagram'a?
Aynen.
Bana yazsana.
Söyleyeyim abi sana. Travel Yusuf. Birden birden etrafımızı beş altı Türkçe bilen insan sardı.
Abi adam herkesi Türkçe biliyor musun diye soruyor, herkes kaçıyor.
Adam Türkçe konuşuyor, Kürtçe konuşuyor. Ben bilerek zaten aynen milleti kaçırmak için, hani yabancı olduğumu belli etmek için birden dedim Türkçe biliyor musun?
Evet.
<laughs> Evet dedi.
<laughs>
<laughs> Şok oldum, ondan sonra bir şey diyemedim. Şu anda da Zeytunubay sahilindeyiz. Burası Harun'cum gösterebilir misin? Çok güzel bir havası var yani gerçekten. Burayı da gelmişken görmenizi öneririm. Güzel bir havası var. Atmosfer güzel. Dolaşıyoruz ediyoruz. Bu şekilde devam ediyoruz.
Evet, taksiye bindik. Gideceğimiz yer uzaktaydı. Şimdi taksici abiyle birlikte gidiyoruz. Yani mecbur taksiye de biniyoruz ama çok pahalı değil galiba eğer uygulamada yazan fiyat alınırsa. Dün daha fazla alındı havalimanı olduğu için. E, giriş çıkış ücretleri olduğundan. Burada bakalım nasıl olacak. Orayı da göstermiş olalım size.
My family.
Aha.
So my uh, small uh, first name Karake and my family Karake.
Karaki Karaki.
Karake Karake.
Karaki Square.
Karake Square, Okare.
<laughs> Evet, meşhur güvercinlik kayalıklarına da gelmiş bulunuyoruz arkadaşlar. Gerçekten de muhteşem bir görüntüsü var. Hani şu anda görüyorsunuz zaten ama sizi manzarayla baş başa bırakmak istiyorum. Ben de biraz manzaranın tadını çıkarmak istiyorum aynı zamanda. Arkeologlar buranın tektonik hareketler sonucunda ana karadan ayrıldığını düşünüyorlarmış. Yani bunların normalde birlikte olduklarını düşünüyorlarmış. Manzara olarak da yani şöyle gösteriyorum. Müthiş bir manzara var. Şöyle de göstereyim. Lübnan'a gelirseniz buraya mutlaka gelin. Burası gerçekten güzel. Kardeşimiz şifa satıyor galiba. Bunun ne olduğunu sormak istiyorum. Selamünaleyküm. Speak English? What is this? İsmi ke? Coffee? Arabic coffee?
شاي، قهوة، شاي.
Çay? Oh, how much?
تمام، شاي قد ايه؟
Hamsin? Hamsin five zero zero. Can you show it?
لبناني.
This one. Uh, Suriye, Halep, İdlib, Şam.
Ha?
Halep, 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 Halep. Maşallah, maşallah. Ha, altında köz varmış. O yüzden sıcak.
Şükran.
Baharatlı kahve var. Akdeniz akşamları.
Bir başka oluyor.
Evet, Hamra bölgesindeyiz şu an. Zaten sokağın ne kadar güzel olduğundan da fark edebilirsiniz. Domatesin rengine bakar mısınız? Organik de kokmuyor. Nasıl bir rengi var ya bunun? Bu da mandalina herhalde. Evet, şimdi de akşam namazı için bir camiye geldik. Caminin girişi böyle. Cami bu şekilde. Gayet hoş ve güzel bir cami. Kur'an da hoparlörlerden okunuyormuş yani sabit. Ben bir içeride Kur'an okunuyor sanıyordum da öyle değilmiş. Arkadaşlar didiklenmiş nar buldum. Hayalimdeki o <laughs> meyve. Didiklenmiş avokado falan da var burada.
Bunu Türkiye'ye götürebilir miyiz acaba?
Ne ki o, ben daha öğrenemedim onu.
Ya neyse getirelim işte.
Vallahi çok güzelmiş bu ya. Fırına geldik arkadaşlar. O e, Lübnan'ın meşhur yemeğinden aldık. Ve burada da güzel şeyler var. Vallahi bu soslu olan şeyi gerçekten çok sevdik biz ya. Nasıl abi?
Çok iyi abi, çok iyi.
Böyle de ufak atıştırmalıklar aldık. Bir de onların tadına bakacağız. Spanish bir şeyler dedi ama hiç anlamadım inan ki.
Ispanak.
Ulan. Bu ne oğlum?
Ekşi. Ispanak ya.
Soğan da var.
Kıyma da var sanki biraz.
Limon.
Limon mu? Ha, direkt limon koymuşlar. Doğru, direkt limon koymuşlar.
Tercih etmem ya.
Ben de çok beğenmedim. Ama güzel.
Kıymalı var.
Kıymalıya deneyelim. Fiyatına göre güzel ya. Bu tabağa iki dolar verdik. Güzel yani, atıştırmalık. Hem lokal bir şeyler denemiş oluyoruz. Ve şimdi de böyle bir fırına geldik. Çok güzel gözüküyor. Şu çok hoş gözüküyor ya, kuşbaşılı olan. Abi kafamıza göre takılalım ya.
iki nokta iki dolar verdim.
Lahmacun mu?
Ee.
Harun lahmacun aldı. Ben de o zahtar dediğimiz o soslu şeyden yiyorum. Bu fırın daha pahalı. Ama bir tık daha güzel olduğunu söyleyebilirim. Bakın burada kimler varmış. Çok tatlılar ya. <laughs>
You have to have a look here.
Really?
Aa.
Evet, köpeklerimiz de var burada. Ve biz ee...
Arkadaş var.
<laughs>
Ruslar. Beraber çocuklar.
Beraber çocuk.
İlya isim.
İlya, ismin İlya. Say hello İlya.
Merhaba.
Merhaba.
İyi misin? İyiyim.
You was in Turkey in one month, right?
More than a month.
More than o. Bir aydan fazladır Türkiye'deymiş. Biz de daha yeni tanıştık zaten. Çok bilgilere ben de hakim değilim. Tanıştıkça haber veririm. Nasılsın?
İyiyim.
Hatırlıyor muyuz abi?
İyiyim.
İyiyim.
Eskajı iyi misin? sen, Sen de?
İyi misin?
İyi. İyi misin?
İyiyim, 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 iyiyim.
Yusuf oynuyor
He's so cute.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim. <laughs> Kedimiz var. Nasıl bakıyor?
His name is Gato.
Gato?
Very nice.
Really?
It was very tiring.
fifty minutes?
It was tiring.
Arkadaşımızla şu an gölge boks çalışacağız.
Sosyal anksiyete. <laughs>
Yes!
Sanki kazandın gibi. <laughs>
Undisputed Lightweight Champion Yusuf the Eagle Topal.
İşte bu.
Evet, günün son taksisine de bindik. Birkaç saattir kafede oturduk. Arkadaşlarla sohbet muhabbet ettik. Bir Türk, bir Türk abla da vardı. Daha çok onunla zaten üç Türk birbirimizi bulunca sohbet muhabbet aktı gitti. Şimdi artık eve geçiyoruz. Günü bitirdik yani, saat on iki oldu zaten. Nasıl bir gündü Harun'cum?
Çok güzeldi ya. Biraz yorucuydu.
Yorulduk değil mi?
Ama yapacak bir şey yok abi, geziyorsun işte.
Allah başka dertler vermesin diyoruz ve bugünkü videoyu bu şekilde sonlandırıyoruz. Kanalıma abone olmayı ve beğendiyseniz videoyu like atmayı mutlaka ve mutlaka unutmayın. Kendinize dikkat edin.